Hak ve Eşitlik Partisi kurulduğu günden bu yana halkın ve halkının dosdoğru yanında olmuş ve bu sayede şehit kanlarıyla mayaladığımız bu vatan topraklarında Türk halkı tarafından kabul görerek Türkiye'nin umudu haline gelmiştir. Liderimiz Sayın Osman Pamukoğlu'nun başlattığı bu mücadele biliyoruz ki birçoklarının korkulu rüyası haline gelmiştir. Klasik, skolastik siyasi anlayışlardan bıkan, yalanı, talanı, yolsuzluğu ve rüşveti gören Türk milleti 12 Haziran günü tüm bunların hesabını soracak olan Anadolu Kartalı'na sandıkta mührü vuracak ve yetkiyi verecektir. Tüm Türkiye 13 Haziran sabahı yepyeni, umutlu ve tam bağımsız bir ülkede uyanacaktır. Bizler her zaman söylemleri ve eylemleri alışılmışın dışında bir parti olduk. Bizler siyaset bilmeyiz. Biz milletimizi ve ordumuzu biliriz. Çünkü biz siyaseti vatan aşkı olarak biliriz. İşte halimiz, pürmelalimiz. Türk siyasi hayatı son bir ayda her türlü soytarılık ve şarlatanlığa pabuç bırakmayacak şekilde Türk halkının ayaklarının altına serildi. Neler gördük neler. Parti kurup yıllarca teşkilatlarında on binlerce insanı kandırıp çalıştırarak onlara ümit veren, seçimler öncesinde partisini ve partilerini sokak ortasında bırakarak bağımsız aday olan kişisel heveslerine yenilmiş parti liderleri gördük. Sadece seçim dönemlerinde sadece birbirleriyle ittifak kurmak için parti kuran aklı evvellerin tek başına iktidara yürüme masalları ile rezil olduklarını gördük. Vatana, millete hizmet aşkıyla yanıp tutuşan, rüyalarında bile halka hizmeti düşünen AKP adaylarının sadece aday adaylığı için on binlerce lirayı sokağa attığını gördük. Aday sıralaması için birbirlerini yiyen, genel merkez kapılarında yatan, istediği sıradan aday olamayınca ortalığı ayağa kaldıran şaşkınları gördük. Bir yandan generalleri, bir yandan da asker kaçağı eski bakanları aday gösteren partileri gördük. Bir yandan da 1920 yılının Millet Meclisi'nin aynısını kurarak, bizzat halkın içinden seçilmiş adaylarla en ufak bir ittifak arayışının bile içine girmeden, güçsüz ve zayıf, zayıf partiler gibi başka partilere yamanmaya çalışmadan, peynirin nerede olduğunu bilen, siyaseti meslek haline getirmiş saray entrikacılarından kadrolarına bir tane bile sokmadan 12 Haziran kader seçimlerine giren Hak ve Eşitlik Partisi. İşte halkın liderleri, halkın adayları ile birlikte meclise yürüyor. Barajı aşamazsınız. Oylarımız boşa gider. Oyları bölmeyin lafları siyasi rakiplerinden korkan siyaset tellallarının masallarıdır. Barajmış, duvarmış. Kartal'a baraj mı olur? Üzerinden uçup gideceğiz.
AKP'den kurtulmak mı istiyorsun? AKP'den kurtulmanın tek yolu meclise bir partinin daha girmesidir. Böyle %10'luk baraj sistemi sayesinde koltuğunu koruyan AKP meclise yeni bir partinin daha girmesiyle 80 milletvekili kaybedecek ve koalisyon bile kuramayacaktır. Tek yapacağın şey meclise bir parti daha sokmaktır. 13 Haziran sabahı o parti Hak ve Eşitlik Partisi olacak ve tüm bölücüleri o mecliste bertaraf edecektir. Türk ulusu yalanı, talanı, yolsuzluğu, rüşveti görüp de önlemek için elini uzatmayan insanlar bunları yapanlar kadar suçludur. Bırak, bana ne, sana mı kaldı? Sen mi kurtaracaksın boyunduruğu altından kurtulamayanlar ne özgür ne de yurttaş sayılmazlar. Panayır hokkabazlarından farksız siyasetçileri izleyip de dilsiz ve ölü kayalar gibi bekleyenlerin ne çocuklarının ne de ülkelerinin geleceğine vereceği hiçbir şey yoktur. Parti mi kurtaracağız yoksa Türkiye'yi mi? Dış ve iç düzenin bir aracı olan mevcut siyasi putları kırın ve kurtulun. Denenmişleri denediniz de ne oldu? Dürüst ve haksever olunacak. Sözümüz söz yurttaşlarım. Geç kalmak kötüye işarettir. Şimdi değilse ne zaman? Mutlu millet, mutlu devlet için tam vaktidir Türkiye. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Hayırlı olsun. Efendim hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Çek. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Biz çıkarken şey yapamadık ya.
Öyle mi? Bir daha dur.
Bir saniye, bir saniye.
Gel biraz daha böyle de tam çek. En genç adayımız. Biraz torpil yapalım. Hayırlı olsun.
Kemal. Kemal. Ellerine şey yapıyorsun ha.
Tamam. Ellerinizi havaya kaldırmanızı istiyorum. Basın.
Biz sizin bildiğiniz siyasetçilerden değiliz.
Şöyle birlikte ama toplu bir fotoğraf alalım.
Tam toplu fotoğraf alalım. Yani hayatımızda en sevmediğim işler değil mi? Kaldır, böyle yap. Biz başka.
Ağır basın açıklama.